Değerli misafirler, saygıdeğer konuklar, Şeyh Nazım Kıbrisi Efendi'nin Sakarya Vekili Sayın Mustafa Atmaca Sakaryevi bir sohbet yapacaktır efendim. Sohbet esnasında bütün misafirlerimizin sükuneti korumasını önemli rica ediyoruz efendim. Mustafa Hocam hoş geldiniz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya, medet ya Mevlana. Evet, bir 15 dakikanızı rica ediyorum. Sessiz dinlerseniz inşallah dünyamız ve ahiretimiz için hayırlı olan şeylerden burada bahsedeceğiz Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Müslüman da dini nasihattır diyen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bu emrine ittibada yarışan insandır tabii ki. Nasihat edeceğim diye söylediği zaman bir insan ona can kulağını verendir gerçek Müslüman. Onun için evet, tanıdıklarımızla
Değerli misafirlerimiz, biraz daha sükuneti sağlayabilirsek çok sevineceğiz. Rica ediyoruz. Buyurun. Hocam özür dilerim. Buyurun.
tanıdıklarımızla her zaman hasbihal edemiyoruz. Yan yana her zaman gelemiyoruz evet, ama kısa bir sohbet olacak. Zaten uzun tutmayacağız. Allah'ın izniyle kulak verelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu ve Teala peygamberini gönderdi ve bize böyle bir güzel sünnet bıraktırdı Resul-i Ekrem tarafından sallallahu aleyhi ve sellem. İki ayrı insan, iki aile ailede yaşamış insan bir yuvanın içerisine giriyor. Bir yastığa baş koyuyorlar. Burada dikkat edilmesi gereken bir takım mevzular var. Bunları anlatmak bizim başımıza vazife. Resul-i Ekrem'in öğrettiklerini size öğretmek, iletmek bizim vazifemiz. Onun için buradayız inşallah. Bize iletmek, size dinlemek tabii ki vazife. Kimin ne kadar nasibi varsa, hidayet Allah katından ne kadar gönlüne damladıysa o kadar bu nasihati tutar. Bu nasihati tutanların da işte bugün su gibi bağlandığı o bağları devam eder, ziyan görmez. Niceleri tabi bu nasihati dinledi, tutmadı, bağları koptu, böyle de olabiliyor. Onun için nasihati dinlemek bir vazife, tutmak, sağlam tutmak ikinci vazifemiz inşallah.
Şimdi bu birlikteliklerde dikkat edilmesi gereken bir mevzu var. Nedir o? Nedir o? Genel olarak herkes dış güzelliğe biraz aşina oluyor veyahut da mala mülke takılıyor maalesef. Yaşantımız biraz dünyevi olduğu için, insanlarımız dünya perest olduğu için evine, arabasına, malına, sigortasına odaklanıyor. Onun için bu konularda bizim konuşmamıza bir lüzum yok. Zaten toplum olarak herkes bunları nasihat ediyor. Bizim nasihat edeceğimiz nokta o ki ve aslında önemli olan da bu ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği noktadır bu. Nedir o? Kalp güzelliğine bakın. Kalbin güzel olması için uğraşın. Allah subhanahu ve teala, çünkü tefekkür edeceksiniz. Yerin göğün hakanı Allah'tır. İnsanı en iyi tanıyan Allah'tır. Allah subhanahu ve teala ne buyuruyor? Ey kullarım, ben sizin kara kaşınıza, kara gözünüze mi bakarım? Uzun boyunuza, selvi boyunuza mı bakarım diye buyurdu Allah. Hayır, hayır. Ben sizin kalplerinize bakarım. Kalplerinizde benim korkum var mı? Benim sevgim var mı, ona bakarım. O zaman yerin göğün hakanı, bütün insanların yaratıcısı olan Allah subhanahu ve teala ki kalplere bakıyorsa, biz aciz varlıklar olarak duvarın arkasını göremeyen, insanın yarınını bilemeyen biz insanlar sadece dış görünüşe, mala mülke, süslü elbiselere takılıp kalırsak o vakit hayatımız nasıl olur, nice olur düşünmemiz lazım. Evladımıza bir hayat hazırlarken sade evini düzen, sade malını veren insanlar olursak, ona güzel ahlakı öğretmeyen, zor durumlarla karşılaştığı zaman, ters insanla karşılaştığı zaman nasıl davranması gerektiğini bilmeyen bir çocuk yetiştirirsek, yarın bizim kapımıza sorunla gelmesi an meselesidir yani. An meselesidir. Ama Allah'tan korkan bir insan olsa, Allah'a kalbini dönen bir insan olsa, o zaman tabii ki dünya burası, sorunlar mutlaka olacak. Nasıl sorunla karşılaşacağını, karşılaştığı zaman nasıl davranacağını iyi bilir, tahammül eder, tahammül gösterir, güzel bir geçim sağlar. Neticede yani şuraya dikkat etmek gerek ki çocuğunu güzel yetiştirmezsen yarın doğacak problemleri, sıkıntıları aslında sen hazırlıyorsun kendine yani. Sen hazırlıyorsun. Yarın onun hanımıyla, çocuğuyla, efradıyla, etrafıyla olan çıkacak sorunlarda onun da doğru dürüst davranmayınca sorunların daha büyümesindeki bütün sorumluluk sende olur o vakit.
Buraya pür dikkat kesilmek lazım. Allah insanların kalplerine bakar. Kalplerine. Hani şu dış güzelliğe bakıyoruz ya biz. Aslında şurayı tefekkür etsek anlayacağız. Dış güzellik gençliğin güzelliğidir. Bir vakit sonra içindeki çirkinlik o yüze vurur. O yüz bir vakit sonra çirkinleşir. İnsanın içi çirkin olduğu zaman dışını da çirkin eyler yani. Onun için yani gençliğin verdiği güzelliğe, sükseye kapılıp da bir yola girmek Müslümana yakışmaz. Müslüman kalbe bakar, ahlaka bakar. Resul-i Ekrem'in öğrettiği gibi sallallahu aleyhi ve sellem, sen ahlakı güzel olanı tercih et. İnşallah bu birliktelik de öyle bir birlikteliktir. Bundan sonraki olacak birliktelikler de böyle olsun. Ahlakı güzel insanlar birbirini bulsun, öyle bir yuvaya girsinler inşallah. Ondan sonra birbirlerine bir bakış bile atsalar muhabbetle Allah için Celle Celaluhu, emin olun nice ibadetlerin yerini kapatır o. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, iyi dinleyin bakın bu hadisi şerifi. Bir Müslüman kardeşine sırf Allah için muhabbet besleyerek, Allah için yalnız, nefsi için değil yani, güzelliğinden vesaire değil, onun kalbinin güzel olduğu için, mümin kardeşi olduğu için muhabbetle baksa sadece bir bakışa, düşünün, bir saniyelik bir bakış geçmiş bütün günahlarını affettirir diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi bu. Muhabbetin kuvveti bu, gücü bu. Sen mümin kardeşine Allah için severek bir kere baksan geçmiş günahlarını silerim diyor Allah-u Teala, müjdeliyor seni yani. Onun için kim kimi sevecekse, kim kime muhabbet besleyecekse Allah için sevsin. Güzel ahlakından dolayı sevsin. Yok dış görünüşlerle birbirimize bağlanırsak o bağlar kopar, kopar. Evlatlarımızı da yetiştirirken böyle yetiştirelim. Güzel olsun tabii, güzel giyinsin tabii. Bunlara karşı değil kimse. Ama en önde kalbi güzel olsun. En önde Allah'ın nazargahına dikkat etsin. İnsanların bakışlarından önce Rabbim benim kalbime bakıyor. Benim kalbim acaba ne diyor?
Benim kalbim kiminle ilgileniyor, kime dönmüş? Rabbini tanıyor mu? Rabbini seviyor mu? Rabbinden korkuyor mu? Bir iş yaparken Allah'ın rızasını mı düşünüyor? Yoksa başkalarının mutluluğuna mı bakıyor? Gösteriş için mi çalışır? Bir yanlış yaparken korkuyor mu? Allah'ın emridir denildiği zaman titreyip o emre sarılıyor mu? Bunlara dikkat etmek lazım. Yoksa toplum günden güne bozuluyor ortada yani her şey. Bu bozgunluğa maalesef biraz da biz el veriyoruz yani. Allah ve Resulü'nün öğretilerine dikkat etmediğimiz vakitte biz de yavaş yavaş bozuluruz ve bozuluyoruz. O bozgunluk, o yanlış hayata giriş emin olun dünya hayatını da berbat eder. Yani dünyamız rahat olsun, dünyanın keyfini sürelim, ahireti unutalım diyor ya. Aha işte bugün öyle değil mi? Her yeri saran hastalık var. Nasıl oldu bu? Herkes dünyanın keyfine düştüler. Dünyanın keyfini yaşayınca hayat çok güzel olur diye inandılar. Güzel mi oldu? Her yerde hastalık var. Her yerde hastalık var. Eskiden var mıydı bu Osmanlı zamanında mesela, değil mi? Her yeri saran bir hastalık. Aşı oluyorsun, ne olacağı belli değil. Karma karışık bir durum. Karma karışık bir durum. Kim yaptı bunu? İnsan yaptı. Allah'ın nizamına, sistemine uymayan, Allah'ın emri denince öteki taraftan kaçan insanlar. Dünyayı bu hale getirdik yani. Yani şöyle bir şey yok. Şeytan bize hep böyle söyler. Dünyanın keyfini sürün, çok rahat edersiniz. Öyle bir yol yok. Öyle bir nizam yok. Allah'ın emrini tutmayanlar berbada gidecektir. Bugün çökmezse üzerine dünya, yarın çökecektir. Bu böyle yani. La rahate fid dünya. Dünyada rahat yok. Resul-i Ekrem'in hadis-i şerifi bu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için göklerden gelen emre uymuyorsan yer sana cennet olmaz. Cehennem olacaktır. Sen bugün birkaç gün güzelliğiyle kendini kandır. O güzelliğin vakti geçecek, bitecek. Sonra rezillik maalesef üzerimize çökecek. Biz Allah'ın emrini tutalım Celle Celaluhu. Bazen nefsimize zor gelecek. Bakmayalım nefsin dediğine, şeytanın dediğine, insanların çoğunluğunun dediğine. Allah ve Resulü ne diyor ona bakalım. Ona tabi olalım. Emin olun huzur ancak ve ancak buradadır. Başka türlü bir huzur yok.
Allah'ın emrinden çıkan bir insana huzur yok. İster malı olsun, ister mülkü olsun, neyi olursa olsun. Bütün dünyanın mülkü elinde de olsa ona huzur veremez. Huzur veremez. Çocuklarımızı eğitirken bu noktaya dikkat etmek lazım. Bu noktaya. Onun için Resul-i Ekrem buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, bir babanın evladına vereceği en güzel, en büyük, en değerli miras güzel ahlaktır, güzel ahlaktır. Güzel ahlakı vermezsen eğer, sureti güzel olduktan sonra insanlar onu el üzerinde tutar zannediyorsun. Ne kadar sureti güzel olursa olsun, ahlakı kötü olanın suretinin güzelliği kaç gün seni kaldırır? Düşün yani, sen hayatında düşün ya. Komşun var, akraban var. Yüzüne bakıyorsun, gençliğin verdiği güzellikle çok güzel. Ama kibirli. Sana üstten üstten bakıyor. Seni beğenmiyor. Seninle aynı sofraya oturmak istemiyor. Sevebilir misin onu ya? Mümkün mü? Yüzü ne kadar güzel olursa olsun sana çirkin gelecek. Bu böyle yani. Çocuklarımızı böyle yetiştirdik diyelim. Güzel yetiştirmedik güzel ahlakla. Ya dışı çok güzel, elbisesi çok güzel ama ahlakı kötü olduktan sonra 3 gün, 5 gün, 15 gün. O kadar kaldırır yani. Ondan sonra kibir varsa, kendini beğenmişlik varsa, başkasını aşağılama varsa, pis ise, temiz değil ise ne olacak? Kalacak bir noktada yani. Ama güzel ahlakla donanmış bile olsa, emin olun nice tanıdıklarımız vardır mesela. Çok güzel, yüzü olarak güzel bir insan değildir. Ama ahlakının güzelliğinden dolayı can ciğer dostundur senin yani. Onun için insanın kalbinin asıl bağlandığı yer, güzel ahlaklı insanın kalbinin asıl bağlandığı yer aynı onun gibi bir güzel ahlaklı kalptir. Çünkü kalp dediğimiz manevi bir varlık. O tene bağlanmaz, surete bağlanmaz, eteğe kumaşa bağlanmaz. O bir kalp ister, kendi gibi seven, kendi gibi güzeli görebilen. En değerli kalp ise Allah'a en yakın olandır Celle Celaluhu. Allah'a en yakın olan kalbi aramak gerekir. Allah'a yakın olmakta yarışan bir yuva kurmak gerekir. O zaman işte yuvalarımız Allah ve Resul'ün istediği gibi olur. O zaman yuvalarımızda huzur olur. Bizim yuvalarımızdan Resul-i Ekrem'in razı olduğu ümmetler yetişir. Ümmetler yetişir. Bakın bugün hepimizin bir derdi var. Ne? Babanın sana öğrettiği evlatlığı sen evladına öğretemiyorsun. Senin evladın da kendi evladına öğretemeyecek.
Bu ne demek? Bu işte bozulduğumuzun açık resmidir. Açık resmidir. Ama böyle 5 vakit namaz kılan, tamam 5 vakit namazı kılıyorum bana yeter derse, 5 vakit namaz kılmayan da cumadan cumaya gidiyorum bana yeter derse, İslam böyle gider işte elden. Elden gider. Yani hani hepimiz işimizde gücümüzde insanlarız. Bu ay 50 milyar kar ettik. Tamam bu bana yeter diyen var mı? Gelecek ay 100 milyar kar etme imkanını tepen var mı? Yok. Dünyada olunca yani 50 olursa 50 olsun, 60 olursa 60, 70 ise 70, 100 ise 100. Ama ahiret olunca 5 vakit namaz kılan diyor 5 vakit bana yeter. Cumadan cumaya giden cumadan cumaya bana yeter. Bayramdan bayrama giden o da bana yeter diyor. Hayır, asıl yetmez diyeceğimiz şey ahiretlik olan. Zikir bana yetmez, sohbet bana yetmez. Ben Allah'a daha yakın olmalıyım. Ben Resul-i Ekrem'in yanında yer almalıyım. Sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanın bakış açısı böyle olmalı. Ama dünyaya fena bir şekilde takılmışız. Kim olursan ol, kalbinde Allah'ı hisset. Celle Celaluhu. Açık da olabilirsin, namazsız da olabilirsin, Allah'ın emrini tutmayan da olabilirsin. Ama sen de kalp sahibisin. Sen de Allah'a kalbinle döndüğün zaman Allah seni duyuyor. Celle Celaluhu. Senin de niyazını dinliyor. İste Rabbinden. Senin istediğin gibi bir kul olmak istiyorum ya Rabbi. Çek beni kendine. Bırakma bu dünyada de. Boş işlerin içerisinde bırakma beni. Şu dünyanın girdabına salma beni ya Rabbi. Şeytanın oyuncağı etme beni. Nefsin elinde oynatma beni. Ben de senin istediğin kullardan olayım. Seni seven kullardan olayım. Resul-i Ekrem'in yoluna uyayım. Onunla birlikte sana varayım diye iste. Göreceksin bak Allahu Teala nasıl sebepleri senin ayağına getirecek. Amanna ve saddakna. Kesin. Sadece senden bu isteği bekliyor Allah Subhanahu ve Teala. İsteyelim, Rabbimize yönelelim. Önce biz yönelelim, sonra çocuklarımızı yönlendirelim inşallah. Evlat yetiştirmek böyledir. Evladı dünyaya getirmek, üstünü giydirmek, karnını doyurmak ve sonra sokağa salmak, iş güç sahibi yapmak değil anne baba olmak sadece. O evlada Allah korkusunu aşılayabildin mi? Resulullah'ın muhabbetini aşılayabildin mi? O zaman hakiki anne babasın. Öyle evladına bu minvalde bir yuva kurabildin mi? O zaman anne babasın. Allah Subhanahu ve Teala bizi böyle güzel anne babalar eylesin. Evlatlarımıza böyle huzurlu yuvalar ikram eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Düğünümüz mübarek olsun. Vesselam.